Herkese selam arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayım ve bugün arkadaşlar sizlere yeni gelen buz AKM'yi göstereceğim. Şu anda kasamız gelmiş bulunmakta ve arkadaşlar saat gördüğünüz gibi 3'ü 13 geçiyor. Ben de hemen dedim ki video çekmeye koyulayım ve sizler de görmüş olun. Yeni kasamız bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar, buz AK'miz. Çok güzel bir desen arkadaşlar bu AK. Baya güzel. Ben zaten AK kullanıyorum. AK'yi çok seviyorum. M4 o kadar hasar vurmuyor ama AK bayağı vuruyor arkadaşlar. Bu AK güzel ama bu AK'yi alamayacağım. Neden? Çünkü para bitti. Para yok. Para yok gençler bizde. Bu AKM'yi birazcık yakından tanıyalım. Laboratuvara gidelim. Cafcaflı daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz namlusu, şarjörü, tutulan yeri falan filan. Arkası da, kabzası da kabzaydı sanırım. Ya da başka bir yerde olabilir. Kusura bakmayın. Ve Spider-Man ağları gibi olmuş arkadaşlar. Güzel olmuş. İlk görünümü bu şekilde. İkinci kısmında arkadaşlar görüyorsunuz bu adamı vurarken çıkan kan arkadaşlar. Öldürme efekti, kan efekti yani. Gelişmiş surette bu şekilde gözüküyor. Gelişmiş suretinde de arkadaşlar namlusundan öne doğru, yani ortaya doğru, orta taraflara doğru buz desenleri gidiyor. Ve şarjöründen yukarı doğru çıkmış. Arka tarafı hiç ellenmemiş. İkinci, yani üçüncü görünümü bu şekilde. Üçüncü seviyesi de bu arkadaşlar. Dördüncü seviyeye geldiğimizde görüyorsunuz bu şekilde öldürme mesajı var. Yani parası olanlar yatırsın anasını satayım. Zaten 2 onlu da veyahut da 3 onlu da çıkıyor. 360, 360, 360 dediğinizde 1200 lira falan gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Sonuç onunu avradını. Bakın arkadaşlar M4'ümüzde sonuç emojisi bu şekildeydi. Yani biraz yine cool, yine güzel arkadaşlar ama bu AK'de ayrı bir güzel. Şuna baksanıza ya. Abi bu duruş ne? Bu ne bu? Ananı avradını ya. Bu AKM'yi böyle baya güzel bir şey arkadaşlar. Nihai surette de her tarafı buz olmuş. Yani her tarafı buzla kaplanmış. Yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Ağaçlar, geyik. Önünde de yılbaşı topları diyeyim artık, adını bilmiyorum. Önüne de onları koymuşlar arkadaşlar. Yani AK'miz bu şekilde. Ve sizlerin önünüzde de bir tane çeviriyorum arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim ve bastım. Gitti be. Hadi bakalım, gözlerimi kapattım. Ağzına sıçayım ya. Abi çıkmadı ya. Sokan böyle şey ya. Gitti bak. BC'm kalmadı. BC'm. Ağzına sıçayım. Harbi ağzına sıçayım ya. Ama gençler siz sakın ha sakın tekli açmayın. Çünkü tekli açtığınızda AKM'yi çıkartma şansınız daha çok düşüyor. Onunla açarsınız arkadaşlar. Yani 3 onlu da çıkıyor diye biliyorum. M762 de 3 onlu da çıkmıştı. M4 2 onlu da çıktı. Bu da arkadaşlar 3 onlu veyahut da 2 onlu da çıkabilir. Sizler de bu şekilde arkadaşlar 3 onlu veyahut da 2 onlu olarak çevirirseniz bu AKM'yi almış olursunuz. Ve bu Winner Pass kasalarını da öyle çevirin arkadaşlar. Bunları da bu şekilde çevirin. Ben video çekiyorum diye bunları tek tek açıyorum ama hepsini birlikte açın arkadaşlar. Daha çok verim alacaksınızdır gençler. Bu videomuz bu şekilde gençler. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız ve yorumlar kısmına arkadaşlar görüşlerinizi bekliyorum. Bu AKM nasıl olmuş? Ben 3 onluda veyahut da 2 onluda falan çıkartmıştım arkadaşlar M4'ü. Bu kaç onluda çıkar? Sizlerin de görüşlerinizi bekliyorum. Görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Bunlar benim için çok önemli şeyler arkadaşlar. Görüyorsunuz AK'miz de bu şekilde. Bu videomuzda da AK'mizi tanıtmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.